Herkese tekrardan merhaba. Daha önceden size tanıtmış olduğum Rust sitesi başka birisine satılmıştı. Şimdi o satın alan kişi vazgeçmiş satın almaktan ve sitedeki kodların hepsi sıfırlandı abi. Şuraya gelip büyük harflerle OFLY yazarsanız ve apply'a tıklarsanız abi 0.50 kodunuz geliyor. Şey, paranız geliyor 0.50. Burada ruleti var, upgrader'ı var. İğrenç bir sesi de var ruletin. Raffles var. Şey, çekiliş yani Raffles, o Raffles. Jackpot ve Coin Flip var. Coin Flip fazla kullanmıyoruz ama bak 3 online var sitede şu anda. Çünkü site daha yeni. Daha 5 saniye önce sıfırlandı site. Hemen dedim bunu videosu çekeyim yapıştırayım. Çünkü para lazım. Ruleti işte böyle. Upgrader ve itemlarını abi withdraw kısmına girip burası site depozitli. Daha önceden depozit atmıştım siteye. Zaten onu görmüşsünüzdür. Depozit yaptım. Bir tane de videoda var depozit yaptığım şey. Site onaylı yani benim tarafımdan. Daha önce depozitledim. Withdraw'da da rahat bir 60-70 dolarlık item'ı çektim. O yandan sıkıntı olmaz yani. 1 dolar depozit istiyor galiba site. O depozit atarsanız withdraw'unuzu kolayca yapabilirsiniz abi. Dediğim gibi tekrardan şuraya bakın. Bir dakika, şunu şöyle yapmam lazım. Evet. Şuraya abi free coins'e basıyorsunuz. Şuradan büyük harflerle OFLY yazıyorsunuz. Büyük harflerle. Apply'a tıklıyorsunuz abi. Şuraya 0.50 geliyor. Haydi görüşmek üzere.